Yanaşmıyorlar.
Sanatçımıza varan var ya ortada kimse yok.
Hadi oyna.
Teyze, teyze.
Bak.
Süleyman bizim o
Sen çay nerede lan?
Aa, burada soğumuştu. Ben o sıcak bardakları getirdim ya, kaptılar.
Sen o bardak kayboldu.
İkisi de kulplu diye.
E bana kulpsuz getirmiş.
Ben kulplu getirdim, birini ablam aldı elinden, birini de baktım kaynanan da yavaş yavaş şey yapıyor.
Aşkım kulplu vardı ki.
<laughs> Al bıraktım oraya.
Elim yani içemiyorum bacım ben o bardaklarda. Vallahi bak nereye gitsem kulplamıyorum.
Ben hiç hep kulplu içerim.
Ne olursa olsun. İster ki büyük olsun bana kulpluyu verin diyorum.
Çekiyor mu?
Çay da buz gibiydi zaten.
Git git koy. Kaynamıştır.
Canan benim gittiğim yerde bile kuplar var diyor mu?
Aynen.
<laughs>
Neyse bir yollayın bari çocuklar yad edelim.
Annesi oyna, babaannesi.
O gün Zehra abla gitmiş oraya annesiyle bir şeyler koymuş masanın üstüne. Çocuklar gelecek de hangisi gelirse diye.
Lütfü çek, çek de bana yolla, tamam mı? Ay, seni seviyorum Lütfü.
Ben de seni seviyorum.
Orada yiyecek. İyi ki yaptı, bitirdiydi biliyor musun?
Beni mi çekiyorsun kız? Allah seni
Güzel poz ver, güzel. Bana atacak bana. Benim güzel çekiyor ya.
He.
Aha. Bak kız.
Aa, o daha güzelmiş.
Aynen.
Ayşe bırak onu, kapat. Hadi seni oynatıyoruz hadi.
Ben niye
Hadi hadi oyna.
Hadi
Kız yeter yeter. Anne her tarafını çektin ya.
Babaannesiyle.
Bana bak Hacı Köylü, kapa şunu. Kapa.
Kapa.